YENİDEN Refah Partisi Elazığ Milletvekili adaylarının seçim çalışmaları devam ediyor.
YENİDEN Refah Partisi Elazığ Milletvekili adayları seçim çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda YENİDEN Refah Partisi Elazığ 1. Sıra Milletvekili adayı Profesör Doktor Mehmet Çavaş, yönetim kurulu üyeleriyle birlikte Sivrice ilçesinde ve köylerinde vatandaşlarla bir araya gelerek seçimlerde destek istedi.
Evet.
Bak, YENİDEN Refah Partisi'nde ben üniversitede profesörüm. Bizim projelerimiz var. Elazığ'la ilgili, Elazığ'a hizmet gibi bir derdimiz var.
Ya böyle ayakta kaldınız valla, kusura bakmayınız.
Bizi araştırın, sorun, Tamam mı? Ondan sonra eğer kalbiniz mutmain olursa oyunuzu kullanın ama mutlaka kullanın.
İnşallah.
Parti olarak bak, Elazığ'a 5 tane projemiz var. Bunlardan bir tanesi Kozova, Olova, Yarımca, ondan sonra buraların sulama sistemlerinin geliştirilmesi, tekrar suya kavuşturulması. Biz tarım ve hayvancılığı mutlaka desteklemeliyiz, geliştirmeliyiz. Bakın.
YENİDEN Refah Partisi Milletvekili adayı Melih Yunus Güneş ise yönetim kurulu üyeleriyle birlikte Hilalkent ve Sürsürü mahallelerinde esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldi, seçilmeleri halinde yapacakları çalışmaları anlattı. YENİDEN Refah Partisi MKYK üyesi Mehmet Gül, milletvekili adayı Melih Yunus Güneş ve Salih Satıcı yönetim kurulu üyeleriyle İtfaiye Müdürlüğü'nü de ziyaret etti. Öte yandan YENİDEN Refah Partisi Elazığ İl Başkanı Ömer Ateş ve parti heyeti Harput ve Cumhuriyet mahallelerinde mahalle muhtarlarıyla bir araya geldi. Ziyaretleri kapsamında açıklamalarda bulunan Ömer Ateş, aziz şehrimizin sorunları belli, çözüm de net. Milli Görüş Meclise girince mahallelerimiz kalkınacak, sorunların değil çözümlerin konuşulacağı bir siyaset başlayacak dedi.